Evet, ahilik haftamız kutlu olsun, hayırlı olsun inşallah.
Ali Bey, o iş tamam. Bitti. Gidelim mi? Bitti mi?
Ve İstiklal Marşı'nın okunması, Ahilik Haftası ile ilgili protokol konuşmaları, ilin ahisi, kalfası ve çırağına belge verilmesi, yeni ustalara belge verilmesi, kapanış. Programımız kapsamında sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve
Değerli müdürlerim, çok sevgili misafirler, teşkilat mensubu arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, basınımızın güzide emekçileri, Ahilik Haftası kutlama programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ahiliğin kurucusu Ahi Evren. Ahi Evren kimdir? 1200'lü yıllarda Orta Anadolu'da yaşamış. Çok saygıdeğer. Esnaf teşkilatlarının bugüne kadar ulaşmasında emeği geçen, başlangıcı ateşi yakan kişi. Ahilik Osmanlı ve Selçuklu ve Osmanlı döneminin çok önemli kuruluşlarından olmuştur. Sosyal hayatın düzenlenmesinden iktisadi hayata, vatan savunmasına kadar tüm özellikleri içinde barındıran Türk milletine has sosyoekonomik bir düzendir. Düşünce merkezine insanı alan ahilik, yüzyıllar boyunca toplumda yaşayan tüm fertleri birbirine yaklaştırmayı, aralarında birlik, dayanışma kurulmasını amaçlamıştır. Bunun sonucu olarak ahilik, din, dil, ırk ve cinsiyet farkı gözetmeksizin herkese eşit muamele yapılan bir anlayışın simgesi olmayı başarmıştır. Ticari ve toplumsal hayatta, iş ahlakında, iş ve meslek ahlakında dürüstlük, güvenilirlik, herkesin hak ve hukukuna saygılı, şefkatli, cömert ve güler yüzlü olmak ahiliğin en önemli kurallarından biridir. Ahilik, tevazu sahibi olmak, hataları yüze vurmamak, komşulara iyilik etmek, başkasının malına ihanet etmemek, sabırlı, cömert, ikrem ve kerem sahibi olmak. Ahilik teşkilatı, iş ahlakını savunan, sermaye ve işçinin alın terini koruyandır. Günümüz sosyal ve ticareti hayatı düzenleyen birçok kural aslen ahilik kültürünün izleri taşımaktadır. Mesleki örgütlenmeler, tüketici hakları, ürün ve hizmet standartları, çıraklık sistemi, ustalık belgesi gibi uygulamalar ahilik teşkilatının ticari hayatta yaptığı katkılardan bazılarıdır. Ahilikte esas olan helal kazançtır. Ahiler çalışmayı ibadet saymışlardır. Ahilik kültürünü daha iyi tanınır, bilinir hale getirmek ve gelecek nesillere bu kültürü aktarmak bizim sorumluluğumuzdur. Ahilik haftamızın ülkemize, milletimize, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bereketli, bol kazançlar diliyorum.
İdareci Saygılar sunarım. Türklerin İslamiyet'i kabul ve Anadolu yerleşmesinden sonra fütüvet ilkesini benimseyip kendine has yiğitlik, cömertlik ve kahramanlık vasıflarıyla süslemişlerdir. Bununla birlikte ahiliğin temel belirleyicisi olan tasavvuf ve İslami değerlere her devirde geçerliliğini korumuştur. Anadolu'da ahiliğin kurucusu Ahi Evren, Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat'ın destek ve yardımıyla fütüvet ve tasavvuf ilkelerine bağlı olarak ahiliğin Anadolu'da yeniden kurulup gelişmesini sağlamıştır. Anadolu'da bu süreçte şehir ve köylerde son derece etkili olan bu teşkilatın mensupları 13. Yüzyılda devlet otoritesini zayıflayıp Moğol istilasının ön plana çıktığı zaman diliminde ahi birlikleri şehirlerin yönetimine idari olarak hakim olmuşlardır. Nitekim bu süreçte ahilere büyük hizmeti olan 1. Alaaddin Keykubat'ı öldüren 2. Gıyasettin Keyhüsrev'e karşı direnirken Anadolu'da Tokat ve Sivas'ı ele geçiren Moğollara karşı Kayseri'yi ahiler savunmuşlardı. Osmanlı döneminde de özellikle Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda ahiler temel rol oynarken ilk Osmanlı padişah ve vezirleri ahi teşkilatına mensup oldukları halde fetihlerde askeri güç olarak ahilerden istifade etmişlerdi. Ahilik teşkilatına giriş, şerbet içmek, şet veya peştemal kuşanmak ve şalvar giymekle olurken ahilik bünyesindeki birlikler usta, kalfa ve çıraklardan oluşmaktaydı. Çıraklıktan itibaren meslek içinde yükselmek için ehliyet ve liyakat şartı çıraklar mesleği öğrenmeden dükkan açamazlardı. Bu anlamda esnaf ve dükkan sayıları da sınırlı tutulurken mal ve üretim de ihtiyaca göre yapılırdı. Zanaat erbabı içinde en dürüst ve en çok saygı gören üstad ahi teşkilatının başında bulunmaktaydı. Bunların arasında esnafın irtibat ve düzenini sağlayan görevli yiğitbaşı ve serverler de bulunmaktaydı. Büyük alim ve mutasavvıf Şeyh Edebali de ahi şeyhlerinden olup Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi ile sıkı ilişkiler kurmuş ve kızını onunla evlendirmişti. Osmanlı Padişahı Orhan Gazi de Ahi Teşkilatı'na üye olurken İhtiyar-ı Dün ünvanını almıştır. Bütün prensiplerini İslam dininden alan ahilik nizamnamesine Fütüvetname adı verilirdi. Ahiliğin esasları, ahlaki ve ticari kaideleri bu kitaplarda yazılıydı. Bu bakımdan ahiliğe girecek kimse bu kitaplarda bulunan dini ve ahlaki emirlere uymak zorundaydı. Fütüvetname gibi teşkilat mensuplarında bulunması gereken vasıflar vefa, doğruluk, emniyet, cömertlik, tevazu, affedici olma ve tövbeydi. Bu nedenle yalan söyleyen, gıybet ve hile yapan davranışları sergileyenler meslekten çıkarılırdı.
Asıl adı Şeyh Nasrüddin Muhammed Ahi Evran olan, Ahi Evran adıyla tanınan bu sima, İslam mutasavvıflarından biri olup Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen Ahi Evran bir müddet Denizli, Konya ve Kayseri'de ikametten sonra birçok şehir ve kasabada ahilik teşkilatının kuruluşunda önemli rol oynamıştır. Sonradan Kırşehir'e yerleşerek bazı siyasi ve sosyal hadiselere öncülük eden Ahi Evran 93 yaşına kadar burada yaşamıştır. Hacı Bektaş Veli, Mevlana Celaleddin Rumi gibi önemli ilim ve tasavvuf erbabı ile aynı zamanda yaşayıp onlardan etkilenen Ahi Evran 1262 yıl sonrası vefat etmiştir. Ahi Evran debbağlık yani dericilik mesleğini icra ettiğine dair anane onun veli olarak anılmasından sonra debbağ esnafının piri sıfatıyla yüceltilmesine sebep olmuştur. Bu nedenle Türk debbağlarının silsilesi kendisine dayandırılmış ve bütün debbağların piri olarak anılmıştır. Osmanlı Devleti zamanında Ahi Evran'ın eşraf zümresi arasında pir olarak kazandığı itibar bütün Anadolu, Rumeli, Bosna ve hatta Kırım'a kadar yayılmıştır. Ahi şeyhlerden Ahi Baba ünvanını aldığı Kırşehir'deki Ahi Evren Zaviyesi Osmanlı döneminde bütün sanat erbabının manevi merkezi haline gelmiştir. Ahi Baba ve ona selahiyet verdiği diğer şehirlerdeki Ahi Teşkilatı da şeyh bağlama hakkına sahip olmuşlardır. Ahi Evren Zaviyesi ve Zümresi Anadolu ve Rumeli'deki esnaflar üzerindeki etkisini tarihin her döneminde devam ettirmiştir. Nitekim kardeşlik anlamına gelen ahilik, cömertlik kelimesinden türeyip Kur'an ve Hazreti Peygamber'in sünnetine dayanması nedeniyle bütün Müslümanlar nezdinde kabul görmüştür. Yayıldığı bütün Türk İslam coğrafyasında mensuplarına Civan Mert, Ayyar ve Fetah gibi isimler verilen Fütüvvet ülküsünün İslam'ın yayılmasına paralel olarak Suriye, Irak, İran, Türkistan, Semerkant, Endülüs, Kuzey Afrika ve Mısır'da yayılmıştır. Resmi anlamda 20. yüzyıl başlarına kadar varlığını koruyan Ahi Teşkilatı bugün de meslek örgütlenmeleri ve mesleki etnik değerler bağlamında toplumsal ve kültürel hayatımızın temel katmanlarında yerini korumaktadır. Ancak modern hayatın hızlı ve sürekli değişen teknolojik döngüsünün baskısından uzak bir hayat içinde varlık ve fonksiyonun daha güçlü devam etmesi son derece önemlidir. Bu nedenle binlerce yıllık tarihsel derinliğimizden süzülerek bugüne ulaşmış ahilik ve esnaf örgütlenmesi.
Muhakkak gelin. Kadınlar Basketbol Ligi'nde çok iyi bir noktadayız, biliyorsunuz değil mi? Bilmeyen de öğrensin. Ama ben öğretmenim. Sizi susturabileceğimi düşünüyorum.
Nasıl susturabileceğimi de biliyorum. Ne kadar düşük tonla konuşursam o kadar sessizce dinlersiniz. Mehmet abi az önce onu yaptı. Nerede Mehmet abi? Yılın ahisi. Evet, Mehmet abi düşük tonda konuştu. Ses kesildi salonda. Hepiniz dinlemek zorunda kaldınız. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü 50 yıl mı dedin abi orada? 50 yıldır bir meslek erbabı size hitap etti. Siz de sessiz bir şekilde dinlediniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Aslında Mehmet abinin orada çok şey anlatmasına gerek yoktu. Değil mi? Yani tam 50 yıl dile kolay, 50 sene aynı mesleği icra etmek, başarıyla icra etmek bu hayattaki en büyük ödüllerden bir tanesi belki de. Kocaman bir alkış istiyorum Mehmet abi. Az önce söyledim, onu statta yapacağız. Islık yok, alkış var. Şimdi ben bugün burada özellikle gençlere hitap edeceğim birazcık. Bazı çıkarımlarda bulunmanız için sizi görmüşken bir belediye başkanı, bir abiniz, bir büyüğünüz olarak size hitap edebiliyorsam bunu rahmetli babam benim su tesisatçısıydı. İlkokul mezunuydu. Ben ortaokula ilk başladığım sene beni Karadırlı Zeki abi vardır. Sucu Zeki, hepiniz bilirsiniz. Onun yanına vermişti. Ve ben işte neredeyse üniversiteye demeyeyim ama 4-5 sene her yazı, her tatili Zeki abinin yanında çalışarak geçirdim. Her boşlukta. Şimdi esnaflık öyle bir şey ki arkadaşlar. Dokunmadığınız insan kalmıyor. Temas etmediğiniz kimse kalmıyor. Toplumun her kesimi bir kere size muhtaç. İşinizi iyi yapıyorsanız herkes size muhtaç. Ama bu süreçte hem meslekleri tanıyorsunuz, hem insan ilişkilerinizi geliştiriyorsunuz, hem hayatı öğrenmeye başlıyorsunuz ve kendi kendinize bir karar vermek zorunda kalıyorsunuz. Ya diyorsun ki evet ben hayatıma su tesisatçısı olarak devam edeceğim ya da hayır ben başka hayaller kurmak istiyorum, başka hayallerin peşinden devam etmek istiyorum. O doğrultuda da kendinize bir yol haritası çiziyorsunuz. Ben su tesisatçılığını öğrendim. Boru açmak vardı o zamanlar paftayla, bugün kalmadı. Ama bugün getirin hala yapabilirim. Ama ilk gün, ilk işe başladığım gün şunu yaptılar. Elimize bir süpürge verdiler. Önce dükkanı süpürdük. Yani önce temizliği öğrettiler bize. Arkasından dürüstlüğü öğrettiler. Hiç kimseden fazla para almamayı. Eksik alabilirsin ama fazla para almamayı. Bu nedir? Haktır, adalettir. Değil mi?
Kul hakkına girmemektir. Arkasından işe zamanında gelmeyi, fazla çalışmayı ama az çalışmamayı ve işi en iyi şekilde yapmayı müşteriye karşı. Gerekirse bedel ödettiler, kendileri de ödediler. Yani ceplerinden madden, zaman olarak manen ama hiçbir zaman kul hakkı yememeyi öğrettiler. İşte ahilik dediğimiz zaman, esnaflık dediğimiz zaman sadece bir meslek öğrenmek değil, bunların top yükünü düşünün, sizi hayata hazırlamak olarak görün ve naçizane arkadaşlar meslek öğrenin. Muhakkak meslek öğrenin. Gelecekte bir tıp doktoru da olabilirsin, mühendis de olabilirsin, avukat da olabilirsin, öğretmen de olabilirsin. Ama elektrikten anlayan bir avukat olabilirsin. Bu senin elinde. Kimse engel olamaz buna.